All random one side. Ne hocam bu olayın modu? Plant Defuse modu. One side, random agents, free loadouts, Waymar ultimate, fist for...
Birini öldürdüğün %50 şey alıyorsun. Ulti gücü alıyorsun.
Hı.
Biri öldüğünde yerde %100 hale getiren bırakıyor. Mesela ultini atıyorsun.
He.
Mesela Cypher ultini atıyorsun. Adamın üstüne şey yapıyorsun. Kullanıyorsun. Ondan sonra adamın üstündekini de alıp tekrardan kullanabiliyorsun.
Çok iyi. İyiymiş iyiymiş, tamam.
Ortalıkta bayağı bir orb var.
Yeni set gelmişti. Ayakashi. Aldım onu ben. Bıçakları çok hoşuma gitti ya. Sırf bıçağı 5000 vermeyeyim diye de Phantom'la Ghost'u da aldım. Ekstra Phantom olmuş oldu. Güzel ama ben bunu şu an fullleyemem. <laughs> Radiant'im yok. Battle Pass'i biraz kasalım, alacağım. Bunu da hallederim. O zaman başlayalım mı oyuna ya? Ne dedin?
Başlayalım hocam.
Hadi go. Ha, videoya da başlayalım. Selamlar. Umarım keyifleriniz yerinizdedir.
<chuckles>
Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta Aros, değil mi?
Aros evet.
Sizlerle birlikte Aros'tayız. Oo, direkt random karakter. Seçemiyoruz da.
Evet. Her tur yeni karakter.
Her tur.
Evet.
Her tur mu, her round?
Ölüyorum. Bir sonraki round.
Başka karakter.
Evet.
Siktir lan. Çok değişik. Iy, Sky'ın eline de hiç mi gitmez?
Bak mesela bu site kapalı.
Oha, A'ya ne yaptınız? A'mı geri verin. Şey, şu an bize şey uyguluyor. Sen buradan geçemen. <laughs> Abi sal gideceğim.
<chuckles> Ya hep plant attığım site ya, Allah Allah.
Aa, silah da seçebiliyoruz.
Nesi değişti?
Vuramıyorum. Help me hocam. Biraz vurayım insan lütfen. Bana da adam salın.
One enemy remaining.
Abi böyle bir kill aldığımı.
Güzel.
Your next agents Waylay. Hadi bakalım Waylay'in elinde nasıl duracak?
Reyna. İkinci aşama silahını seçebilirsin şimdi.
Yarım şerif abi. Ha, site full mu kapalı A? Oyun boyu.
Yok hayır, random seçiyor.
Bir dahaki tur mesela B kapanıp A açılmaz değil mi?
Oluyor öyle.
Oluyor mu?
Rastgele seçiyor.
Ben niye vuramıyorum? Alo.
<chuckles>
Eğim geri gelmeni istiyorum lütfen. Adam mı öldüremiyorum ben?
Ha Beyza.
Bir kill de ben alayım ya. Abi ikidir şey vuruyorum ama sövmek yok.
<chuckles>
ISO. Hadi bakalım. Yok, ISO'ya bunun mavisi çok güzel gidebilir. Valorant'ı sadece galiba set almak için oynuyor. Ne yapayım arkadaşlar? Oynama vaktim yok. Ne yapayım? Abi Cross'u yerde.
<chuckles>
<laughs> Yapma. Niye yere bakıyorsun hocam? Adam da sen de yere bakıyorsunuz. Çok iyiydi. Artık şimdi editörde Kaan ya. Kaan buraları kes oğlum.
<chuckles>
<laughs> Ben neyden mermi yedim lan? Kaan burayı koyma. Abi görüyorsun.
Peki.
Spike'ı görüyorsun. Bak adam olmadığını görüyor. Hala oraya sıkıyor. Aa bak bu sefer B kapandı, A açıldı. Tamam.
Böyle böyle oluyor.
Abi daha kötü karakterlere veremez ya. Ya versene bir Killjoy Miljoy. Aa, şimdik nacizane. Bir tane buraya ışınlanma. Şuraya ışınlanma.
Işınlanabilirdim. Ha bizimkinde Ghost var. Hadi Ghost'u da gösterdik. Kaan yine iyisin ha bak.
Çok iş çıkmadı. Uy.
Ama ölüm efekti güzel. Bak bu seti sonra niye sevme? Niye alma? Helal olsun, ne diyeyim?
Elimi sürmedim ben bu çara biliyor musun?
Ne o? Oo sen var ya. Sen var ya. Birini aldım.
Jet de orada, dikkat et.
Neyse Jet de öldü. Ayasra öldü. Jet diyorum.
One enemy remaining.
İso'nun ulti. Kaan buraya bir alkış sesi.
Last player stand.
Ah be.
<laughs> İkimizin de bıçak atamayış.
Galiba bir internet gitti. Breach. Breach de bende yok biliyor musun? Breach.
Duman atarı çıkartamıyorum.
Değişikmiş ha. Mod böyle her karakteri oynattırıyor sana. Acaba mesela sende açık olmayan karakter veriyor mu?
Verdiğim.
Merak et.
Veriyor.
Veriyor mu?
Veriyor. Bende sadece 5 tane falan çar açık.
İyi. He.
30 seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
Sen kimsin lan?
O nasıl bir açı lan?
Öyle bakayım.
Uy, helal.
Oyda. Neyse çok güzel laflar ederim de ya. Biraz koyuyor sağ olsun.
<chuckles> Videonun editi şey olsun diye.
Evet zorlamasın.
Kolay olsun diye.
<laughs> Hep Kaan'ı düşünüyorum.
<chuckles>
Kaan canımsın. Kaan sen de beni düşünüyorsan senden bir buraya çok güzel bir böyle aşk şarkısı istiyorum lütfen. Korkuyorum acaba ne yaptı?
Peki.
Çok ses veriyor.
One enemy remaining.
Ben bunu unuttum. Bu karakterin yeteneği çok ses veriyordu. Helal olsun be.
Aldık.
Defend.
Ha yeni silah kullandık lan bu arada maçta.
One more game. One more game.
Ben onu unuttum.
Ha, Bandit.
Bandit'i kullandık. Abi çok ya tamam iyi hoş oyuna geldiği için kullanırım ama gereksiz bence. Çok da ihtiyacımız yoktu 6. bir tabancaya yani.
Yani.
Bak şimdi gerçek olur şey olur ben karışmıyorum ama rüyamda Valorant'ı gördüm. Evet.
Match.
Şu anda da belki de o yüzden videosu geliyor. Abi 6 tabanca 4 kalkan vardı rüyamda. Bilmiyorum. Yani bilemiyorum.
O ne amına koyayım, rüyanda mı gördün diyecekleri, evet rüyamda gördüm. <chuckles>
Evet abi rüyamda Valorant gördüm. 4 kalkandı 3 kalkana mali. Valorant 4. kalkan lazım. Mesela neden böyle dolabilen tam kalkanımız yok ki? O bir de Spike derdi de yok lan. Çok iyi.
Zaten LoL'de Aram diye bir oyun modu var.
Hı hı.
Oradan esinlenildi muhtemelen.
İhtimali var. Sen bu yeni gelen sete ne diyorsun hocam? Sence?
Yani.
Ya ne demek yani?
Daha güzel efektleri olan şeyler yok muydu? Vardı. Şey yapılır mı? Yapılır. Adam şeyde bu arada.
Oha.
Dikkat.
Üste. Yukarıda.
One enemy remaining.
Vurun şunu.
Gekko ilk kez geliyor bana bu arada. Ben bayağıdır oynuyorum. Dediğim gibi random olduğu için.
Abi Killjoy denk gelir mi biz savunmadayken? Lütfen. Oyun Split'te Killjoy oynamaya o kadar bayılıyorum ki lütfen hadi. Verebilirsin bence. Şu an şeyi düşünüyorum. Edit'te acaba evet Hytale daha önce gelir. Önce Hytale videosu gelecek. Haberiniz olsun. Bu video Hytale'den önce çekilmiştir. Abi 40 ağaçla entry oyunu biraz fazla ciddiye alıyor. Kaan buraya bir sinsi bir müzik alalım.
30 seconds left.
Kaan müziği çek çek.
<laughs>
Kaan çek müziği. <laughs> Olmaz mı? <laughs> Of.
CTRL Z yap.
Harbor mı? Hayda. Ya kardeşim bu karakter oynanmıyor. Silin işte oyundan. <laughs> Yani. Bu ne lan, bunun smoke yeteneği değişmiş. Bunun C'si ne o zaman?
Hadi.
Abi random sıkışa gittim, çıldıracağım. Abi cidden oynayamadığın ajanla oynayamıyorsun hani. Bir dakika, Astra'nın yükü 4 değil miydi? 5'e mi çıktı yine?
30 seconds left.
Değiştirdiler galiba onu ya.
Abi görüntüsü falan da değişmiş. Güzel olmuş ha. Böyle gözükmüyordu bu. Helal olsun be.
Güzel.
Abi savunmaya geçtiğimiz el Chamber veriyor. Mükemmel. Ki savunmaya geçmiyormuşuz.
Last round before the switch.
Ya ben de var ya. Ne sallıyorum. Hocam biraz da şeyi andırıyor bana. Yağmacı. Bak yağmacıyı yapmaya çalışmışlar ama biraz Orta Doğu'yu verelim, Asya'yı verelim demişler gibi.
Yani evet. Yani Riot Games'in tüm oyunlarında şöyle bir şey vardı. Hani Doğu temasına çalışırlar genelde. Çünkü Doğu'dan çok para kazanıyorlar. Maalesef.
Maalesef. Ben niye hep ilk ölüyorum? Hocam sizin cross'a bittim ha. Yeşilli meşilli. Arkam var.
Last player standing.
Peki.
Hocam ben arkam var dedim.
Daha ölmedik.
Bir daha kalkabileceğim biliyor musun değil mi? Bir ultin daha var.
Evet.
Abi çok kırık olmuş.
Remaining.
Clove çok kırık olmuş. Hayır.
Ah be.
<laughs> Ah be.
Yapabileceğim bir şey yok. Adamda da shotgun varmış.
Abi Omen verdi. Oyun beni çıldırtmak istiyor.
Armor.
Ben Omen da neredeyse hiç oynamadım biliyor musun? Nasıl yapacağız?
Aynen valla. Deneyeceğiz bir şekilde ya bakalım.
Anne kolum çalışmıyor. Kaan burayı koyma. Kaan cidden burayı koyma bak. Ha, diğer her şey okey, burayı koyma. Killjoy. Killjoy.
Okey.
Killjoy. Skye. Allah.
Sova. Allahu Ekber.
Hocam ne yapacağız biliyor musun şimdi? Sana çok güzel bir taktik vereceğim. Sana Killjoy çıktığı anda ikimiz de aynı anda hesapları kapatıyoruz. Hemen hızlıca ben senin sen benim hesaba giriyorsun. Sonra bakıyoruz round bitmiş. Sana Killjoy gelmiş, bana yine şey. Maalesef olacak durumu. Biraz hızlı oynayacağım.
Abi çıldıracağım. Yeter. Abi ben şu an ne izliyorum şu an? Hocam sen var ya.
One enemy remaining.
Ya ya.
Ya adam Legolas olmuş, haberimiz yok. Midden gelecek o.
Kokusunu aldım adamın.
Tamam ben de kokusunu alıyorum, midden gelecek. Ne oldu lan, ben hiçbir şey göremedim.
Adam el alışkanlığı balon attı.
Hı. Abi Harbor oynamak ne ya? Iy ya. Iy. Neyse burayı nasıl kazandığınızı görmediniz çünkü ben burayı kestim. Haberiniz olsun.
Match point.
İyi, kestiğin iyi oldu. Kesinlikle mal gibi olmadım. Kahramanca öldüm.
You are a hero. Lan bana Harbor... Allah! Killjoy'um nerede?
<laughs> Harbor'a laf söyleyince Harbor vermesi.
Ben Killjoy'umu istiyorum. Lütfen. Bu ne? Bu yeteneği bilmiyorum ben. Ha böyle bir şey.
Hangisi? E'si kör ediyor. Q'su duvar atıyor. C'si de. C'si mi kör ediyordu?
Ha, bu oyunda bana Killjoy vermeyen oyuna söverim yani lütfen.
Bir şeyler işte. <laughs> Adam öldür.
<laughs> Vur lan artık. <laughs> Ascent ne olur Killjoy ver bak. Bu map'te bari ver lan. Oyun. Attacking'de başlattım bak. Defense'de bir Killjoy bekliyorum. Bizim Killjoy aşkı. Lütfen.
Edit'e Killjoy'la öpüştüğüm bir fotoğraf koyacağım.
Hayır. Kaan. Hayır. <laughs> Hayır. Yapma. Bakayım. Suyum az bir şey var. Suyumuzu içelim. Günlük hatırlatma. Hadi ama artık. Hangi Suriyeli o? Abi şimdi Suriyeli de diyemiyorum. Hepsi bizim ülkede. Yine burası çıkıyor. Öf. Hangi Afgan? <laughs> Hayır. Tamam. Hayır. Of. Kaan Edit ağzını sıçacak. Yapacak bir şey yok. Ama harbi su kim hangi bu yabancı uyruklu devlet vatandaşı arkadaşım olmayan insan? Yani lütfen ya.
Allah abi ben değilim. Ben bağlandım şu an. Yani şey
Şu an bak
internetim iyi şu an yani. Konu şu. Benim internetim kötü değil. Benim internetim istikrarsız.
Stay strong. The spike must be delivered to
Tamam mı?
<laughs>
save our.
Düşüyor.
doğru.
Bir düşüyor anasını satayım. Yeri bir oluyor.
<laughs> Bak adam çözmüş.
Bir bakıyorum dünyadaki en iyi internet hani.
Kim Afrika'dan bağlanıyor?
<laughs> Çok iyi ya.
Abi şu an yerinden oynamayan Sage. Yüksek ihtimal o Sage'ti.
Belki çıktı.
Gagaristan kralı mı? Hayda.
Ne lan?
VPN'i açmış kanka. Pardon ya abi o ya. Bu nedir ya VPN VPN? Jamaica VPN'i kullan. <laughs> Abi komik.
Sorry, little win.
Ya tutturamadan gitti adam.
Cypher. Abi bu saldırıda verilecek karakter değil ama. Abi
Last player standing.
o ne?
Reyna biraz tuhaf zaten. Yapacak bir şey yok.
Trace verdi. Okey okey.
Deadlock.
Saldırı için uygun. O zaman silah değişir.
Zort.
I've got your trail.
Usta! <laughs> Ne oluyoruz? Oğlum bizim takım isimleri ne garip lan. Ölme Karabaş. <laughs> Gargaristan Kralı. Kuramadın. Hocam.
Aa, nasıl lan?
Hocam Salise kalmıştı ya.
Peki. Şaka mı ya?
Last round.
Olur öyle efendim.
Olur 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 olur. Canınız sağ olsun. Ya sizin canınız sağ.
<laughs> Aman hocam.
Ha A'da mıydık? Seni boşuna attık ya.
Last player standing.
Çık.
Sokuyorum. Hocam bir şey yok. Maalesef.
30 seconds left.
Oğlum ateşe öldüm ki ben.
One enemy remaining.
O da altta.
Ah.
Beklesin altta.
Adam Odin'le alta geçmiş zaten ya. Nasıl bir şeydir ya?
Switching sides.
Tolga.
Hı.
<laughs> Bana bak.
Gel gel sana hemen kurulum örteceğim. Gel bana gel bana gel bana gel bana. Koş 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 koş.
Okey.
Seni kurduracağım. Sen Heaven altında bekleyeceksin.
Right there.
Şuraya bir taret.
Right there.
Buraya bakacak taret. Hızlı hızlı hızlı. Alarm botu buraya.
I got eyes here. Right there. Dream big. Make it happen.
Buraya bir C.
Right there.
Bir de şu köşeye.
Placing swarm grenade.
Hangi köşeye lan?
Şu dibe.
Right there.
Bir dakika bakalım.
Onsuz olmaz. Şimdi ne olacak biliyor musun? Bekle. Sadece orada kal. Alarm botu tetiklendiğinde iki bombanı da aç.
Adam 105. ulti atıyor.
Abi bıçakla mı öldüm? Ciddi misin?
It's you and me.
Bıç mı yedim? Kaan. Ne olacak böyle?
Bu eli tamamen silebiliriz ya. Bu el kötüydü zaten.
Yok abi yok. Silmek yok. Ben gayet şeffaf bir izlenim sunuyorum. Ve silip silinmeyeceğine artık Kaan karar veriyor.
Niye öyle diyorsunuz?
Sözleşmeyi öyle imzaladı. <laughs> Sözleşmeyi imzaladınız mı?
<clears throat> Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
You are divided.
One enemy remaining.
Bu kadar ya.
Güzel.
Ha, bir Omen daha. Yeter ya. Smoke'tan smoke koşuyorum. Bak hala zıkkımı vermiyor bana. Killjoy'umu istiyorum.
Bana mı yardım etseydiniz acaba?
One enemy remaining.
Ama o daha önce oynadığım veya hiç oynamadığım karakter nasıl belli oluyor görüyor musunuz? Direkt böyle belli oluyor.
Aynen öyle.
Hadi hocam. Helal be. Elinize sağlık. At ultiyi. <laughs> Fade verdi. Abi Fade'in eline ne güzel yakışıyor. Bu bıçak tam Fade'lik bu arada. Kombin bu abi. Oyunda yapılabilecek güzel kombinlerden oldu. Fade'i bir Asyalılara kaptırırsak ne olur?
<laughs>
Teması bu. Güzel. Killjoy! Killjoy! İşte bu!
Yaşasın mı?
Sudden death.
Bunu bekliyorum ben de ya. Tamam.
Alarm bot out. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Bu kurulmayı herkes yapıyor olabilir ama ben kurulunca ayrı bir işliyor.
Placing sentry.
Bak gör. Bak gör.
Hi!
Ama
My ultimate.
abi ama
Last player standing.
Ah be al.
oynayamadım ki Killjoy'umla.
Attackers win.
Ah be abi.
Olmadı. Yapacak bir şey yok. Okey abi, gayet win bu arada. Yani win-win durumu. Battle Pass'i de 10 desek, 20 desek, buradan 30'u getirsek, 40 desek bir silah fulllerim.
40 yapar.
Haftalık görevleri ben bitireceğim. Bitirdikten sonra bu setin bir full videosu gelsin. Ghost hariç. Ghost'u full, Ghost'u mu fullleyeyim, Phantom'u mu? Önce buna bir karar veririz. Bu videodan sonra ona karar verelim. Bunun videosu gelsin set gitmeden. Şimdi çok da şey yapmayayım. O zaman bugünlük video bu kadar olsun. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Daha çok Valorant videosu gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, fikirleri yorumlara yazmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.